Nilüfer'cim kolay gelsin. Kardeşim temizliğe başladı. Böyle her tarafını güzelce çekiyor. Mutfağı da toparladık. Mutfağı ben topladım. Bulaşık makinesine koydum. Tabii bir taraftan yine çıkıyor, onları yine koyuyoruz. Annemin evini merak edenler vardı. Bir tane çekeceğim diye söz vermiştim. Burası annemin mutfağı. Unuttum bak. Şimdi aklıma geldi.
Manca. Ha, biz ona manca diyoruz.
Nilüfer'cim kolay gelsin.
Sağ ol.
Canım benim.
Geberdim zaten.
Ablasını bugün yormadı. Kendi yapıyı temizliği. Ben de yengemden tarif alayım dışarıda. Nilüfer baksana bu telefon bulanık mı çekiyor benim? Bak bakayım benim gözüm mü öyle görüyor? Değil mi?
Ha.
Benim gözümden o zaman kadar. Sona mı geldin kardeş?
Evet.
Evet, Allah razı olsun kardeşimden bugün temizliği yaptı.
Hadi sen beni gazlama şimdi.
Şimdi ben de bir kahve yapıyorum.
Zahmet olsun.
Evet, dinlensin şöyle. Bir dinlenme molası versin. Evet Nilüfer'cığım, şimdi kahvenin tarifini verir misin? Bir fincana
2 çay kaşığı ablacığım.
dolu doluya mı?
Evet. Şimdi sen beni şaşırttır.
Fazlası?
Fazlası yok. Tam o kadar. Dolu dolu.
Şeker, şeker.
Fazlası yok. Fazlası yok. Şeker nerede?
Yani bir fincana iki tepeleme.
2 kaşık tepeleme. Bana iyi geliyor. Ama bir de şekeri bulursam.
Nerede şeker?
Ben kaldırdım mı onu?
O yok mu burada?
Yok. Yok yok.
Annem içecek miydi? Bak abla.
İçer herhalde.
Böyle az az.
Şimdi
İki. Böyle.
he.
Bir daha.
Anneme ayrı yaparız o zaman. Ya da annem ben kendime ayrı yapayım. 3 kişi bu 4 tane almaz mı?
5 tane alayım bu.
O zaman bir tane daha yap.
Bir tane daha yapayım o zaman.
Yap yap.
Bu da az şekerli.
Hı.
Kaç tane çek. Hop hop.
Tamam. 4 tane
Bitmiştir. 4, 6.
koyacağım. 4 tane su koyacağım.
4 fincan koyacağım.
Tamam.
Kaşık burada. Bunları çekelim.
Teşekkürler. <laughs>
Benim telefon nerede? Bakalım telefon nerede? Nereye koydum abla telefonu? İyi buna para şimdi ne yapacağım?
Ben gene ne bileyim 2 tane koydum mu sulu gibi oluyor.
Ha?
Ben bir fincana 2 şeker kaşığı koyayım. <laughs>
Barış sana akşam attık ya biz WhatsApp'tan Patara'nın şeyini kare kodunu.
Temizlik tam anlamıyla devam ediyor. Nilüfer'cim burasını yaptı, adam akıllı temizledi. Süpürdü.
Yok onu daha bakmadım. Oraya bitmedi daha.
Şimdi burası. He?
Orası bitmedi daha.
Bir oda kaldı.
Orayı bitireceğim daha.
Bir oda kaldı. Ben de kahveyi yapayım. Bir dinlenme molası versin. Daha sonra yine çay demleriz. Yemeğimiz hazır. Annem yapmış zaten fasulye yemeği hazır. Şuraya bak, bol acı biberli mis gibi. Açtık herhalde. Eski evler bunlar. Nereden baksan 70-80 senelik evler. Kapılar ufak kapılar.
Böyle salladığımız zaman makineyi ablasına iş bırakmadı kardeş. O aldı temizliği ele. Ben bir tek masayı toparladım. Bulaşıkları koydum. Komşu geldi, onunla oturduk. Evet, kahvelerim oldu. Ne yapıyorum? Tabii ki alıp gidiyorum.
Kahveler insan oluyor zaten.
Gel bakalım. Annemin ayakları bu.
Annemin ayakları yakışıyor ona. Gelin.
Olsun olsun.
Sandalye çok tehlikeli var ya.
Gel bakalım.
Geriye doğru kayıp sanki.
Evet.
Buyurun.
Bu bezler ne burada?
Ben bilmem, ben getirmedim. Benim bezim orada bir tane pembe.
Ne bezi be?
Bu şey yeni hesabı ya.
Ha?
Yeni şey değil ya.
Anneannesine. Ne yiyeceksin oğlum?
Nilüfer'cim kapılara geçti.
Vallahi seni. Geçeceksin mi abla?
Yok yok, ben seni çekeyim.
Ha, sağ ol abla.
<laughs> Kardeşim de kömürleri yapıyor anneme.
Son son dedik, bitiremedik gitti.
Poşetleyi onları. Gitmeden küllerini atayım.
Ne bu oğlum?
Pırıl pırıl yaptı kardeşim. Tertemiz yaptı. Süpürdü, sildi. Daha ne olacak be kardeşim, baksana. Mis gibi yaptı. Anneciğim de iyi çok şükür. Bugünlerimize şükür diyelim. Kardeşim de kömürleri boşaltıp poşetleyip. Şöyle poşetleyip onları anneme hazırlayıp buraya. Annem de hazır oradan alıp <coughs> yakacak. Ama sümbüllerimi çekmeye doyamadım.
Katma onları dolaba.
Vallahi doyamadım şöyle bir de. Bir tanecik koparmaya da kıyamayım. Kokmak için şöyle.
Uğur gelmeyin bakmışsın diye.
Arılar başlamış bak sümbüllerde. Baharın müjdecisi bunlar işte. Sümbüller. Her sene bu zamanlar çıkarlar kendi kendilerine. Bak düştüğü yerde çıkmışlar kendileri. Güzelliğe bak güzelliğe. Allah'ım nasıl güzel kokuyorlar.
Akşam sefası. Günün en güzel saati. Bu gece köyümüzde tabii ki. Evet, komşuda pişer, bize de düşer. Remziye teyzem katmer yapmış. Katmer mi anne bunlar?
Katmer katmer.
Heh, katmer getirdi.
Allah kabul etsin.
Mis gibi sıcacık, taze taze. Biz de çayımızı demledik. Şimdi çay içeceğiz.
Bir çay yanına.
Akşam çayı. Evet, akşam çayları köyde. Anneciğimle, kardeşimle birlikte.
Dinlenme molası.
Evet, dinlenme molası.
Temizlikleri yaptı kızanlarım geldiler.
<laughs> Ah, anneciğim benim.
Sildiler, süpürdüler tertemiz.
Mis gibi çaylar. Temizliği Nilüferciğim yaptı.
Allah razı olsun.
Ablası bir şey yapmadı.
Allah razı olsun.
Bir masayı koydu kaldırdı. Allah eline koluna sağlık.
Oğlum da geldi temizledi her yerlerine.
Evet. Şimdi çayımızı içelim bakalım. Mis gibi.
Sarımsak mı diyeceğim?
Köyde akşam yemeği telaşımız başlamıştır. Annemin yaptığı şimdi fasulyeden koyacağım. Ve burada annemin yaptığı yoğurt var. Anne çok güzel mayalanmış baksana. Şuraya bak, kaymağa bak. Harika olmuş, harika.
Şey yok mu sende sıkma? Ha.
Sarımsak sıkma yok mu?
Yok de.
Yoğurdum deyim nasıl güzel mayalamışım baksana.
Akşam mayaladım onu.
Aman şuraya bak bak.
Aha, taş maşallah.
Peynir gibi olmuş anne.
Şuraya bak.
Aha. Vallahi süper olmuş, ellerine sağlık.
Burada ıspanak yemeği.
Bak ıspanak yemeği. Burada yoğurdu. Burada da kuru fasulyemiz.
Kuru. Meşhur kuru fasulye.
Annemin kuru fasulyesi güzel olur. Fazla ısıtmayacağım.
Ha, ne varsa yap.
He.
Dövecek nerede?
Buraya da döktük biraz ama sileceğiz. Isıtırken.
Azıcık hemen. Bu çok ağır kokmuş sarımsak.
Onu dökün.
Dökelim onu bence de.
Şahane olmuş yoğurt baksana. Kimin sütünden bu?
Gülay getirdi.
Gülay'ın sütünden çok güzel baksana.
Ha bak akşam mayaladım daha.
Maşallah. Aha. Nasıl olmuş bak, hiç bir gram su yok üstünde anne.
Hiç yok.
Maşallah. Yeter bu kadar. Fazla ısıtmaya gerek yok. Fasulyeyi fazla.
Yoğurdun güzelliğine bak.
Peynir gibi.
Peynir gibi olmuş. Baksana maşallah. Çok güzel mayalamış. Alabilirsin İlper'cim tencereyi, tamam.
Ben bir şey almayacağım. Ne alacağım?
Tencereyi alabilirsin diyeyim, yeter. Yoğurt koydum, yoğurt.
Bir şey almayacağım.
Fasulyemizi koyduk.
Böyle. Hani şöyle yapacakmışım.
Heh.
Ha.
Sulanmazmış.
Aa, bak kardeşimden de püf
Ha.
O Ayşe dedi bana onu.
nokta.
Görmüş internette. Gerçekten de sulanmıyor.
Her şeyin bir püf noktası var.
Öbür türlü hemen sulanıverir.
Ben de fasulyeyi alayım. Onlar ıspanak yiyecekmişler.
Hı.
Katmerimiz.
Şey kuru fasulye yiyeceğim de.
Sonra mı?
Sonra yiyeceğim.
Şimdi koyayım mı fasulye?
Yok abla.
Hadi bize afiyet olsun. Anneciğim ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Yemeklerini yapmışsın gene mis gibi. Annemin acı biberli kuru fasulyesi. Mis gibi yoğurdu. Şimdi güzelce şöyle bir yemeğimizi yiyelim. Daha sonra da
Yolculuk, Burgaz yolculuğu kalmasın.
Burgaz'a doğru bir yolculuk yapalım.
Aynen öyle.